Rabbin seni seviyor kardeşim. Ama senin de onu sevip sevmediğini, verdiği nimetlerin farkında olup olmadığını görmek istiyor. Seni yarattığı andan itibaren şu yaşamış olduğun ana kadar sana verdiği nimetleri düşün. İşte sen tam o nimetler içerisindeyken birdenbire bir dert ile karşılaşıyorsun. Rabbin tam o anda sana bakıyor, seni dinliyor. Kulum bunca nimet içindeyken ona verdiğim nimetleri biraz azaltınca bana isyan mı edecek yoksa sabır mı gösterecek diye. Bak Rabbin ne buyurmuş? Sizi mutlaka biraz korku ve açlık ile, mallardan, canlardan, ürünlerden bir noksanlık ile imtihan edeceğiz. Ey Resulüm, sabredenleri cennetle müjdele.